Yayınıma hoş geldiniz. Azerbaycan'a karşı komplolar devam etti ediyor Fransa. Fransa'nın P K K ve Ermeni uşağı belediye başkanı Hidalgo'nun özellikle provokasyonuyla Ermeni diasporasının da katkısıyla hareket eden Fransa, evet Fransa'daki Paris Belediye Başkanı'nın bu usulsüz, bu kışkırtıcı eylemi Azerbaycan yetkilileri tarafından engellendi. Gördüğünüz bu karedekiler kendi dertleri Ermeni seviciliği değil. Bunların dertleri Ermeni diasporasının emrini yerine getirmek, kan içici Karabağ'daki işgalcilere destek olmak. Özellikle belirtmek istediğim bir husus var. Azerbaycan Kızılay'ı Rus kontrol noktasında Karabağ Ermenilerine insani yardım ulaştırmak için bekliyor. Belki politik bir hamle bu. Diğer tarafta da bazı Karabağ Ermenileri yardım gelmesin diye ana yolu kapatıyorlar. Yani demek istediğimiz husus Ermenilerin, evet Ermenilerin niyetinin, niyetinin insani duygular olmadığı, Ermenilerin mağdur olmadığı ortaya çıkıyor. Bunlara iyilik yapmak için Kızılay'ımızın beklemesinden de üzüntü duydum. Kan içici bu şahıslara karşı ne olursa olsun Kızılay'ımız hiçbir şey yapmamalı. Ortada mağdur Türk tarafı, Ermeni kan içicileri hiçbir şekilde mağdur değil. Yardım gelmesin diye yolu kapatıyorlarmış. Çok meraklıyız sanki yardıma. Dedim ya, Azerbaycan yönetimine sesleniyoruz. Asla işgalci Ermenilere bir yardım, herhangi bir şekilde bir destek olmamalı. Bu konuda çok temkinli, çok dikkatli olmalıyız aslında. Yani bu konuda özellikle Azerbaycan tarafının, evet Azerbaycan tarafının çok daha, evet çok daha net tavırı bu yönde de göstermesi gerekiyor. Niye? Çünkü işgal edilen bir toprakta neyin mağduriyetini oynuyorlar? Diyorlar ki biz Laçin'den istediğimiz gibi işgalci tarafa ve Ermenistan'a gidip gelelim. Bize karışan, göçen olmasın. Yani buradaki amaç bu. Bu gelişmeler olurken Dağlık Karabağ'ın sözde, evet sözde elebaşısı Arayik Harutyunyan en üst düzey ikinci sözde yetkiliyle evet ne yapmışlar? Birlikte istifa etmişler. Gurgen Narsisyan'la. Ulan narsist herif. Karabağ'dan kaçmaya yer arıyorsun. Ermenistan'a kaçmaya yer arıyorsun. Biliyorsun orada geleceğin olmadığını. Aç mı kaldın? Yemeğe mi aç çıktın? Derdin ne senin? Ve istifa mesajında Harutyunyan, Azerbaycan'a karşı savaşta mağlup olduklarından dolayı görev, görevi bıraktığını belirtti. Ne oldu? Hayrola Harutyunyan? Yenildikten sonra tekrar görevde kalmak için kırk takla attın. Ne oldu?
Göreve geldikten sonra Murat, e, yeniden savaştan sonra Muradoğlu'la beraber yeniden bir havalara girdin. Yeniden iyiden iyiye bir gaza geldin. Ne oldu Harutyunyan? Ne oldu? Biliyorsun ki Azerbaycan ordusu gelecek. Azerbaycan ordusu oralara yerleşecek ve Azerbaycan ordusu sizlere orada hesap soracak. Bunun için çekiniyorsun değil mi? Evet, çekinmekte haklısın. Geliyor şanlı Azerbaycan ordusu. Buraya kadarmış ama bil ki sana geçit yok. Sana geçit yok. Durumun ne kadar çaresiz olduğunu, orada bulunmanızın ne kadar amaçsız olduğunu anladın değil mi? Ya tutuklanmaktan korkuyorsun ya da başka bir şeyler. Diaspora istemiyor seni. Bakalım yerine kimi getirecekler? Yerine getirdikleri isimle ne planlıyorlar? Mutlaka senin yerine Rusya birini düşünmüştür. Bakıp göreceğiz hangi Türk düşmanı gelecek. Muhtemelen Azerbaycan'ın bir terörle harekat, evet terör harekatına, Karabağ'daki terörü temizleme harekatına başlayacağını tahmin ediyorlar. Bundan dolayı da teyakkuzları ve hazırlıklarına devam ediyorlar. Bu yüzden ne olursa olsun güçlü, etkili olmalıyız. Ve birliklerimizle bu gücümüzü ortaya koymalıyız değerli izleyenler. Evet, burada yapacağımız iş bundan sonraki süreçte çok daha çetin adımlar atmak. Muhtemelen operasyon her an olabilir. Çünkü orada insani dram var diye dünyayı ayağa kaldırdılar ve dahasını da yaptılar. Ee, Kelbecer bölgesine yapılan saldırılar tabii ki özellikle sinir bozucunun da üstünde olağanüstü seviyede Azerbaycan'ın toprak bütünlüğünü tehdit etti. Laçin ekseninde, Hocavent ekseninde gün geçmiyor ki saldırma, saldırıları durmadı. Bu yüzden ne yapıp edip hesabı sormalıyız. Bu yüzden ne yapıp edip bu bölgede sulhu biz sağlamalıyız. Aksi takdirde Ermenilerin taşkınlığı ve maşa olarak kullanılmaları devam edecek. Şimdi Rusya Karabağ'da evet pek ilgilenemiyor. Çünkü can derdinde, yani Ukrayna meselesini artık kimse hafife almasın. Rusya'nın zor durumda olduğu ve Karabağ'a eğilemediği ortada. Kendi can güvenliğinden tabii ki korkan Harutyunyan başına iş gelmesinde de çekiniyor. Tutuklanmaktan çekiniyor. Giderim diyor Avrupa'ya, giderim Fransa'ya, keyfime bakarım. Diaspora bana iyi bakar diyor orada. Düşünün. Diaspora giderim diyor, bana gül gibi bakar. Şimdi Harutyunyan bu çözülmenin başı. Yani tesbihin şu anda başındaki gitti. Sıra, evet bunları tesbihe benzettiğimden değil. Bir nevi artık bir çözülme gerçekleşecek. Ve bu çözülmeden sonra başlarına ne gelecek görecekler. İşte Azerbaycanlı yetkililerin durdurduğu Erivan'dan kalkan, Paris'ten gelen o konvoylar.
Bunlar da fakirin kabadayıları. Azerbaycan'dan gelen yardımı istemiyoruz. Azerbaycan ekmeğini asla yemeyiz diyen Hocalı katilleri, Karabağ'da çocuk katilleri. İşte bunların Karabağ'da yeri yok. Savaş sırasından önce kalan yerli halkında bile katliama katılanların bu topraklarda yeri yok. Artık geliyor Azerbaycan ordusu. Panikleri bundan. Artık Hankendi'ye ve diğer bölgelere geliyor. Çünkü Türk ordusu, Azerbaycan'ın güçlü ordusu o bölgeleri ele geçirmeye müktedir ve hazır vaziyette. Evet, gelişmeler oldukça sizi bilgilendireceğim. Ama emin olun artık sabrımız taştı. Bir dahaki yayında görüşmek üzere. Hoşça kalın.